Herkese merhabalar. G M Talks'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet, şimdi Ceyhun Bey bu bölgedeki başarılı otellerden, başarılı otel yöneticilerinden bir tanesi. Ceyhun Bey bundan çok hoşlanmıyor ben böyle dediğim zaman ama bu başarının sırrını hep konuşuyoruz. Bir otel yönetiminde e, karlılık önemli, karlılık yönetimi önemli, revenue management, getiri yönetimi önemli. Ama bu otel operasyonun başarısıyla çok yakından ilintili. Çünkü siz istediğiniz kadar satış yapın, pazarlama yapın. Eğer e, o müşteriyi memnun edemiyorsanız o iş, E, o başarı döngüsüne girmiyorsunuz. Sırlarınızı bizle paylaşın. E, bizi gerçekten e, böyle yüzlerce otelci izliyor ve e, işin sırrını merak ediyor.
Aslında herkesin bildiği bir sır bu. Sır da değil de herkesin üzerinde durma, özenle durması gereken bir konu diye düşünüyorum. Öncelikle istikrarlı bir e, yönetim anlayışı izlemek gerekiyor. Ve bunu yaparken de buradaki bir ekip ruhunu, takım ruhunu oluşturmak lazım. Çünkü kimse tek başına bir şey yapamaz. E, evet doğru. Genel müdürlük çok önemli. Genel müdürlerin e, motivasyonu çok önemli. E, liderliği çok önemli. Ama bunun yanında ekibin de buna uyum sağlaması çok önemli. Hep ben şunu söyledim arkadaşlarım, hani tempomuzu hep hızlı tutalım, birlikte koşalım ve birlikte hareket edelim. Senkronize bir yönetim anlayışı izleyerek bu başarıyı yakaladığımızı düşünüyorum. Bunun yanında çalışan memnuniyeti de çok önemli. Çünkü mutsuz bir çalışan e, beklentileri yüksek gelen bir misafirin de beklentisine ya da hizmet anlayışına veya tatil beklentisine cevap veremeyebilir, üzebilir, kırabilir veya hoş anekdotlarla hoş hatıralar ayrılmamasına vesile olabilir.
Vallahi çok önemli bir şey söylediniz. Aslında çalışan mutlu değilse bu çalışandan müşteriyi mutlu etmesi beklenemez.
Kesinlikle.
Bu ütopik olur, komik olur hatta.
Kesinlikle. Yani biz dediğim gibi yani çalışan personelimizin, çalışma arkadaşlarımızın mutlu olması, işini severek yapması ve hep şunu söylüyorum ben de zaman zaman yaptığım toplantılarda arkadaşlarla, ya yaptığınız işi seveceksiniz ya da sevdiğiniz işi yapacaksınız. Bu çok önemli bir bence bana göre düstur. E, dolayısıyla biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Bunun yanında da sürekli kendimizi kurum içi eğitimlerle, misafir ilişkileri yönetimiyle, e, mutlu müşteri merkezi gibi oluyor. Bankaların en çok uyguladığı şey ama biz kendi aramızda bunu da yapıyoruz. Nasıl bir misafirimizi mutlu edebiliriz? E, beklentilerine nasıl cevap verebiliriz diye kendi aramızda sık sık toplantılarla, e, misafirlerimiz geri dönüşüyle anında yerine getirerek e, çözüm buluyoruz.
Peki Ceyhun Bey nasıl denetliyorsunuz? Yani şey, çünkü bizim işimizde e, en zor olan şeylerden bir tanesi bir standardın oluşturulması. Örnek veriyorum, bir ayakkabıyı dersiniz ki otuz santim, işte derisi şundan olacak, şu kadar dakika suda bekleyecek ama gülümsemenin bir standardı yok. Ya da o e, müşteriye karşı verilen o enerjinin bir standardı yok. Onu nasıl denetliyorsunuz?
Denetlemeden ziyade aslında misafirlerimizle yapılan görüşmelerde, onun ötesinde bizim personelimizin çalışma arkadaşlarının davranışlarını izlediğimizde E, bu konu, bu konuda dışarıdan destek alıyoruz, onu da söyleyelim. E, bizi bir yöntem izlemeye yönlendiriyorlar zaten ama en çok şey turizmde hani dediğim gibi matematikte iki iki dört ediyor ama turizmde her zaman iki iki dört etme. Hani diyelim bir misafir geldiğinde güler yüz hizmet ettiğinizde veya bir misafirimiz geldiğinde e, asık suratla hizmet ettiğinizde farkı görüyorsunuz zaten. Asıl olan şu, e, bunu orta vadede ve sürekli hale getirmek. E, bütün misafirlere eşit anlayışla hizmet edebilmek lazım. Ama şu da bir gerçek. Hani kimi misafirler var böyle aşırı samimi olunmasından hoşlanırken kimi misafirler var e, mesafeli olunmasına e, tavsiye, mesafeli olunmasından hoşlanan insanlar var. Bizim çalışma arkadaşlarımız bunu tatil sürecinde gözlemliyorlar ve ona hani e, amiyane bir tabirle nabza göre şerbet vererek götürmeye çalışıyoruz. Yani.
Tamam. Ya mesele şu, yerli turist meselesi. Ee, özellikle Ege'de buralarda e, müşterilerinizin neredeyse e, tamamı yerli turist değil mi?
Evet, kesinlikle tamam. Yani yüzde yüz yerli turiste hitap eden bir oteli diyebiliriz. Ee, aslında şu da var. Ee, yerli turiste çalışmanın dezavantajları da çok.
İşte tam o noktada, çünkü mesela Antalya'da, Bodrum'da bir dönem yani mesela yerli turist, yani bu çok bilinmez ama yani e, istenmiyordu. Yani hala daha ben mesela gittiğimde o şikayetleri duyuyorum. Yerli turist neden zor? Yani operasyonu mu zor? Biz e, daha hani e, yerli turistler olarak seyahat kültürümüzü tam oturtamadık mı? Yani siz bu operasyonu başarılı bir şekilde götürdüğünüz için hem bunu nasıl başarıyorsunuz, zorlukları neler e, ve e, bunu nasıl avantaja çevrilebilir? E, bu konudaki tecrübeleriniz e, buyurun efendim. Çok sordum.
Yok yok estağfurullah Erhan Bey. Aslında şunu söylemek lazım. Ee, şimdi öncelikle Avrupalıların veya uzak doğu turistlerinin beklentisi ve tatilden aldıkları şey çok farklı. Bizim yerli turistin e, beklentisi ve yerli turistin e, tatil anlayışı farklı. Bu e, coğrafi koşullardan, demografik yapılardan, kültürelden birçok şey etkinliğinden dolayı, farklılıklardan dolayı farklılık gösterebiliyor. <clears throat> Bir daha çok iç pazarda, yani yerli turiste çalışmamızın amacı şu. E, başka bir yurt dışında zaten çok bir bölgeden talep almıyoruz. Daha çok insanlar deniz, kum, güneş üçgeni diye tabir ettim. Antalya bölgesi, Akdeniz çanağına gidiyorlar. Dolayısıyla buraya gelen yerli turistin de memnun edilmek için onların alışkanlıklarına göre bir hizmet e, yöntemi bulup onları mutlu etmenin yoluna e, tercih ediyoruz. Hani dediğim gibi mesela örnek veriyorum ben Avrupalı turiste baktığınızda e, biraz daha kolay, e, daha egosu törpülenmiş. Yani bunu lütfen kimse yanlış anlamasın. Hani Türk turistin egosu yüksek demiyorum ama bizde bir de şey var, e, ayırt edememe özelliği var. Hani misafir bir ürünü satın aldığında e, otel için örnek verelim. Diyelim ki bizim oteli satın alan bir misafirimiz bizi de satın aldığını farz ederek <laughs> davranış o şekilde oluyor. E, dolayısıyla bu Türk turist, yerli turist zor oluyor bizim için ama şu bir gerçek, biz burada hizmet satın alıyoruz. Hizmet, e, hizmeti satıyor, satıyoruz. E, gelen konuğumuz da hizmet satın alıyor. Dediğim gibi başından girişinden çıkışına kadar e, konaklama süresince biz bunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Yani Akdeniz'de yıllardır hep yabancı turistler geldiği için daha çok e, turist otel yönetimlerinde tamamı da turistlerin kendi alışkanlıklarına göre bir e, yönetim anlayışları vardı. Yani onların taleplerine göre bir e, hizmet prensibi oluşturuldu. Fakat Türk turistin beklentileri, hoşgörüleri, tatilden anlayışı farklı olduğu için e, Bence bu aşamada hani biz biraz geriden gidiyoruz diyebilirim. Yani onu farklandırırken, çeşitlendirirken onların tam talebini okuyamama adına mı girdiği düşünüyorum. Ee, ama sonuçta baktığınızda da dediğim gibi her ülkenin kendi beklentileri, kendi turizm anlayışı farklı olduğu için bizim de bir takım hizmetleri, e, servisleri onların anlayışına göre sunduğumuzda onların hoşuna giden, mutlu bir müşteri profili oluşturan bir tatil anlayışı oluşuyor. Türk insanı zor, gerçekten çok zor çünkü çok beğenen bir şey. Ben hani şuradan kısa bir örnek vereyim. Birçok otel misafiri, ya sizin mutfağınız annemin mutfağı yerine dibi değil. Ama hani beklenti böyle, yani tatile gelen bir misafir yemeklerdeki e, lezzeti annesinin mutfağındaki yemek lezzeti aynı tutmak istiyor. Evet. Belki de zor olmasının sebebi de bu olabilir Erhan Bey.
Anladım. Yani anladığım kadarıyla bu işin iki boyutu var. Birincisi bizim misafirlerimiz, yerli turistlerimiz e, biraz daha seyahat kültürü konusunda e, kendilerini eğitecekler diyelim. Yani ya da bu süreç içerisinde olacak bir şey belki de.
Tecrübe kazanacak diyelim.
Tecrübe kazanacaklar.
Hani tekrar e, dediğim gibi.
Doğru, doğru ifade edelim. Diğer taraftan da otellerimizin yerli turistin ihtiyaçlarına yönelik çeşitli çözümler üretmesi ve ona göre kendini adapte etmesi lazım.
Kesinlikle.
Yani bu aslında iki yönlü bir şey e, gerektiriyor.
İki aşamalı yani dediğim gibi.
Aynen. Ama yerli turisti gördüğüm kadarıyla, yani buraya gelen yerli turistleri siz yıllardır yönettiğinizi, yani uz- uzun süredir buradaki yerli turisti siz ağırlıyorsunuz, onları memnun bir şekilde gönderiyorsunuz. Ben otelinizin memnuniyet oranlarına baktığımda da bu işi e, başarılı yapıyorsunuz aslında. Bunun sırrı ne peki Ceyhun Bey yani?
Ya bunun sırrı aslında şöyle, misafirlerimizin tatil alışkanlıklarını ve onları hafızama nakşedip örnek veriyorum. Nasıl oluyor bu? Bir misafirimiz geldiğinde sürekli hani bir gazete okuyoruz, bir gazete. Hani misafirimiz daha bize söylemeden ikinci gelişinde gazetesini kapısının önüne koymak oluyor. Bu misafirimiz için büyük bir jest. Örnek veriyorum, misafirimiz şekerini tek şekerli içiyorsa çayını, şeker diyorum özür dilerim. Çayını e, onu misafir, bizim çalışan arkadaşımız dediğim gibi buradaki şu çok önemli. Çalışan personelin istikrarlı olması, uzun yıllar burada çalışıyor olması da bizim için avantaj.
Hmm, bu da çok önemli.
Dolayısıyla misafirlerin alışkanlıklarını çözebilen, önceden sezgileyebilen bir anlayışla gittiğimiz zaman zaten misafir mutlu oluyor.
Siz on iki ay açıksınız değil mi?
Biz on ikiye açığız. Kışın daha çok termal ağırlıklıyız. Yazın dediğim gibi dağ deniz termal, hemen yan tarafında denizde görüyorsunuz. Hani böyle bir yerdeyiz. Avantajlı bir yerdeyiz açıkçası.
Doğru, yani kışın da termal oluyor. Hatta kışın bildiğim kadarıyla talep e, daha da yoğun olabiliyor termal dolayısıyla. Yani e, müşteri grubu farklı, hedef kitle dağılıyor.
Ama aslında şu an biz mesela Afyon'la yarışıyoruz diyebilmemiz için bize daha çok tesisin yapılması lazım. Afyon da güzel bir destinasyon. Hep kesinlikle talep var.
Yani talep var mı peki buraya? Onu da şey yapayım hani.
Kesinlikle talep var. Biz bunu birçok yaptığımız ziyaretlerde, daha doğrusu talep almaya gittiğimiz yerlerde de görüyoruz. Dediğim gibi sivil toplum örgütlerine, meslek odalarına, büyük e, firmalara gittiğimizde de davet ettiğimizde bölgemiz hani farklı bir destinasyon, farklı bir bölge, farklı bir tatil anlayışı diye baktığımızda e, talebin oluştuğunu görüyoruz.
Valla bu talep konusu da şeyden, çekimden önce de konuştuk. Benim çok önemsediğim bir konu. Ben bu vesileyle hani şunu da söylemiş olayım.
Aslında bir otel işletmesinin görevi e, talep oluşturmak değil aslına bakarsınız. Yani talep oluşturmak değilden kastım. Siz bir bölgeye e, talep çekebilmeniz için e, çok farklı şeyler yapmanız lazım. Bu da otellerin bence birincil görevi değil. Yani ben her zaman şey diyorum. Otellerin birincil görevi mevcut talebi iyi anlayıp onu iyi yönetebilmek. E, yani bu konuda yanlış mı düşünüyorum?
Yok, çok doğru söylüyor. Aslında bu bir eş zamanlı yapılması gereken bir şey. Hani bölgeye de talep oluştururken de değil mi, kamu ve özel sektörü desteğinin yanında e, şunu da göz ardı etmemek lazım. Bölgenin dinamiklerini ön plana çıkarmak lazım. Yani Kaz Dağları'nda ne var? Kaz Dağları'nda
Peki bunu, çok özür dilerim. Peki bu e, bir otel, yani şunu demek istiyorum. Bu bir otelin evet bir marketing departmanı vardır. Bunu bir otel mi yapmalı? Yoksa bu daha farklı sivil toplum örgütleri ya da işte biraz e, işte e, yerel yönetimlerle ilgili bir şey mi? Ya da bir otel birliklerinin görevi mi? Yani ben bir otelin kendiyle birlikte destinasyonu tanıtmasının, yani bilmiyorum örnekleri var mı dünyada ama.
mesela şöyle Antalya bölgesinde bunu çok iyi yapıyor. Yani Destination Antalya gibi birçok yurt dışı fuarlarda çok şahit oldu, tanık oluyoruz. Orada mesela tanıtım vakıflarının oluşturulması, bölgenin dinamiklerinin e, profesyoneller tarafından yurt dışındaki tatil severlere sunulması, e, çok organize bir şekilde yapılması güzel bir şey. Bu bölgenin sadece otellerden ziyade bölgenin dinamiklerini, bölgenin tatil artılarını ortaya koyan bir proje. E, insanlar da buna bakarak zaten tatillerine karar verebiliyorlar. Bizim bu bölgede ise dediğim gibi yani yerel yönetimden tutun da küçük dairede yerel yönetim, bölgesel yönetim, daha sonra merkezi yönetimin herkesin desteğinin olması gerekir. Hani burada gene büyük e, büyük iş şuna düşüyor diyelim. Hani yurt dışı için Turizm Bakanlığı ama yurt içinde de bizim kendi il, e, şehrimizdeki valiliğimize, büyükşehir belediyemize, ilçe belediyelerimize, sivil toplum örgütlerine, turizm ofislerine çok görev düşmekte. Bunun yanında yatırımcılara da çok iş düşmekte aslında. Yatırım yaparken insanlar en çok yatırımı kısa sürede, en bugünümüze baktığımızda on beş yirmi yıl gibi bir sürede geri almayı temenni ederek başlıyor yatırıma. Ama yatırımı daha cazip hale getirmek için de bu dediğim gibi talebin bir an önce açılması lazım. Hani bu talep oluştururken dediğim gibi birçok yerden destek alırken bölgenin dinamiklerinin çok ön plana çıkarılması lazım. Hani biz kendi çapımızda şöyle söyleyeyim, bir bütçemiz var, tanıtım bütçemiz. Hani belli nerede işte EMITT'te kullanıyoruz, yurt dışı fuarlarda kullanıyoruz. E, kişisel acente ziyaretlerimizde kullanıyoruz veya buradaki küçük ölçekli tanıtım fuarlarında kullanıyoruz. Bu da çok ses getirmiyor ama tek birey olarak çok fazla ses getirdiğini düşünmüyorum ama bölge olarak çıktığımda atıyorum Kaz Dağları diye çıktığımızda ve bu şemsiye altı adı altında katılım olduğunda, tanıtım olduğunda çok daha fazla ses getireceğini düşünüyorum.
Hmm. Süper, çok teşekkür ediyorum Ceyhun Bey. Son olarak şimdi şeyi, müşteri memnuniyetini konuştuk. Peki buranın e, yani şey pazar segmentasyonu nasıl? Yani ne kadar acentayla çalışıyorsunuz? Online'ın payı nasıl?
Aslında <laughs> E, güzel bir konuya değindi. Aslında şöyle söyleyeyim. Burası çok e, şöyle söyleyelim. Hani burası İstanbul'a yakın olması zaten İstanbul'ların da çok fazla e, rağbet gösterdiği bir yer olarak geçiyor. Neden değil? Çünkü tatilin hep kısa süreli. üç günlük, beş günlük. Bizim e, ortalamaya baktığımızda yaz sezonu için konuşuyorum. üç buçuk dört gün aralığında ortalama en uzun süre konaklama toplama baktığımızda ama e, bu pazar segmentasyonuna <laughs> baktığımızda da yani dediğim gibi acente satışlarından ziyade bizim burada e, walk-in diye tabir ettiğimiz ve münferit misafirlerim çok ağırlıkta. Daha çok bölgeyi bilen insanlar geliyor ve şu da hakim bir görüş. Ya o bölgeye gidelim, çok bilinen bir bölge değil. Her an her yerde butik otelde, motelde, otelde, pansiyonda yer bulabilir düşüncesi çıkıp geliyor misafirler. Bu bizim çok ciddi işimize geliyor açıkçası. Hani ben çok hatırlıyorum. Bir günde doksan oda aldığımızı biliyorum. Hani bu bölgeye inanılmaz bir rağbet var.
Evet, o noktada Türkiye'de şeyiz biraz, kusura bakmayın böldüm sizi ama son dakikacıyız.
Hani son dakika, <laughs> evet kesinlikle.
Yani hani o yüzden de bu işi biraz öngörmek e, işi zorlaştırıyor. Yani hani do, son dakikada otellerde olduğu için çok açıkta kalıyor. Önceden bir rezervasyon yapma kültürümüz yok ama bu vesileyle biz hani bizi izleyenler olursa onlara mutlaka söyleyelim. Önceden rezervasyon yaptırırsanız bu hem sizin işinize gelir, daha iyi fiyat olmanız, hem de otelin kendini yönetebilmesi için otelin de işine gelen e, bir konu, durum.
Hem karlı olur. Kesinlikle. Evet.
Münferit çok fazla dediniz. Bu süper aslında yani.
Çok iyi yani. Bizim dediğim gibi hani biz, şu, biz kendi otelimize baktığımızda e, bütün acentaların, e, Türkiye'nin en enlerinden sattığı acantaların en az üç katını biz kendimiz tek başımıza satabiliyoruz.
Vallahi süper. Ee,
Bunda tabii online'ın da etkisi büyük, evet. <laughs> Dediğim gibi online.
online e, peki Booking nokta com'un kapanması etkiledi mi sizi?
Bizi çok etkilemedi çünkü biz bunu önceden görerek e, Hotel Linkage'de bir çözüm ortaklığına gittik. Yani önceden görmek de çok önemli. Süreci iyi okuyabilmek, e, kriz yönetimi dediğim şeyleri başından beri uygulamak da bizim için avantaja dönüşüyor. Hani krizi fırsata çevirme noktasında biz bu konuda kendimizi avantajlı hissediyoruz. Bu konuda Hotel Linkage ailesine teşekkür ederiz.
Yok, yok.
<laughs>
Çok sağ olun. Yani biz evet Ceyhun Beylerle öyle bir web e, siteleri Ceyhun Beylerin biz yönetiyoruz. Böyle kendimizde şey değil ve çok başarılı bir şekilde e, hani gidiyor.
Bir reklam yapalım.
O anlamda da ben hep söylüyorum yani iyi bir web sitesi yönetimi e, bir egzersize bakıyor. Orada aldığınız aksiyonları, iki otel yönetimiyle iyi işbirliğine bakıyor. Bu anlamda siz bize çok destek oluyorsunuz ve orada da bir başarı e, söz konusu oluyor. Onun için de ben teşekkür ederim ayrıca size.
Biz teşekkür ederiz Erhan Bey. Dediğim gibi hani aslında hep dediğimiz bu, bu şeye benziyor. Neye benziyor? Biraz şey, e, bisiklette pedal çevirmeye benziyor. Ne zaman ki bırakırsınız pedal çevirmeyi bisikletin durduğu gibi. Bu sektör de böyle maalesef. Yani tabii son yıllarda durağanlaşmasına baktığımızda geçmiş ama yakın geçmişteki son iki üç yıla baktığımızda e, dış politikada yaşanan hadiselerle yakın çevremizdeki ülkelerde oluşan savaşlar hep turizmi geriye götürdü. Ama dediğim gibi en ufak krizden bile en çok etkilenen sektör turizm sektörü. E, günümüze baktığımızda da insanlar artık bunu yavaş yavaş bu turizmi sürdürülebilir bir iş kolu olarak görmemeye başladı. Bu da bizim için nitelikli ve kaliteli personel bulmamaya e, vesile oluyor.
Ya bu çok üzücü dediniz. Ben e, bilakis yani bu sektörde uzun yıllardır ikon olarak çalışan insanların sektörü bıraktığını, sektöre küstüğünü duyuyorum. E, çok üzülüyorum. E, Onlar da çabuk yılmasınlar, pes etmesinler, bizi bırakmasınlar diyelim. Yani her e, karanlığın herhalde bir aydınlığı vardır. Bugünler geçecek diye düşünüyoruz.
Biz de öyle düşünüyoruz. Sektörde gerçekten bizden çok daha deneyimli, donanımlı abilerimizin, büyüklerimizin, duayenlerimizin bu sektörde üzücü bir şekilde kenara itilmesini esefle seyrediyoruz. Hani keşke elimizden bir şey gelebilse ama dediğim gibi Türkiye'nin potansiyeli belli. E, ama inancımızı, azmimizi hiçbir zaman yitirmedik. E, bu e, krizler bize daha güçlü olmayı, bir birlik olmayı, beraber olmayı öğretti. E, dediğim gibi her bir krizden güçlenerek çıkacağız inşallah. Bu dediğim gibi turizmdeki daralmadan da Allah nasip ederse daha yüksek bir şekilde çıkmayı ümit ediyoruz.
Ben şeyi de sormak istiyorum son olarak size. Bu doluluk nasıl gidiyor sene ortalamasında sizin?
Bizim şöyle bu bölgenin inanılmaz bir e, grafiği var. Nasıl derseniz mesela kısa dönem tatillerde işte e, yirmi üç Nisan Bayram tatilinde, on dokuz Mayıs'larda, e, Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda ve hafta sonlarında kış dönemi için inanılmaz bir talep görüyor bu bölge. Dediğim gibi şu an mesela hani bölge, yani ben hani e, övünmek için de söylemiyorum ama dediğim gibi bizim için doluluk çok e, elzem bir şey ama yüzde doksan yedi doluluk var şu otelde. Hani e, yıl ortalama yüzde altmış bir ile yüzde altmış iki ile kapatıyoruz yıl ortalamasını.
Yıl ortalaması nasıl Ceyhun Bey? Yıl orta.
Bunu nasıl kış döneminde de kongre turizmiyle, toplantı gruplarıyla, bayi toplantıları, lansmanlarla e, götürüyoruz. Evet.
Son olarak e, tüm turizmcilere, genç turizmcilere, akademisyenlere, yani paylaş, söylemek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz e, sözlerinizi alalım. Sonra da bitirelim.
Biz e, aslında şöyle söyleyelim, dediğim gibi yani, turizm aslında sevgiyle, sempatiyle, özveriyle yapılan bir meslek. E, ben hani bütün bu sektördeki çalışan arkadaşlarım için, büyüklerim için şunu söylerim. Hiçbir zaman bu sektör o inançlarını kaybetmesinler. E, çünkü bunlar gelip geçici şeyler. Ülke var olduğu sürece e, insanların dediğim gibi e, ekmek su gibi, yiyecek gibi tatilde bir ihtiyaçtır. Dolayısıyla hani bu kriz açısından bakmamak lazım. Şimdi ciddiyetle yapıp ve kendimizi bir geliştirme yönüne gitmemiz lazım. İnovasyon çağındayız. Proaktif olmamız lazım. E, yeniliğe ayak uydurmamız lazım. Vizyoner olmamız lazım. E, böyle olursak e, başarılı olacağımıza ve bu sektörde kalıcı olacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ceyhun Bey. Vallahi bizi ağırladığınız için çok sağ olun. Ee, bizi izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. G M Talks projesinin ikincisinin sonuna geldik. İzleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Diğer G M Talks projesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.